G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Huawei Nova Y doksan bir ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, malzemelerimizi köşeye kaldıralım. Cihazımızı da sizlere gösterelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere Huawei Nova Y doksan bir. Ekranımız paramparça bir şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Görüntümün sol üst kısmı var. Alt kısımları soluk, kırıl, e, kırık olduğu için. Dokunmatik çalışıyor galiba. Evet, onarımıza başlayalım arkadaşlar. Cihazımın arka kapağını ısıtıyorum. Dört bir köşesini güzel bir şekilde ısıtalım. Evet, yeterli olacaktır arkadaşlar. Neşterimi arka kapakta kasa arasına takıyorum. Ve gitar penamla birlikte kasamın, e, kapağımın dört bir köşesini açıyorum dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazımızın arka kapağını açtım. Kapağımı köşeye koyuyorum. Ve bütün vidalarımı söküyorum arkadaşlar. <coughs> Vidalarımızı dökelim. Dökülmedi.
Evet, vidalarımızı çıkarttık dostlar. Parmak izi sensörümüzün konnektörünü çıkartıyorum. Power tuşuyla birlikte olanı. Hızlı bir şekilde sim tray'imi de yerinden çıkartıyorum. Ve gitar penamla kasamın etrafını dönüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Bu etiketimizi de alalım. En son yapıştırırız üzerine. Batarya konnektörümü yerinden çıkartıyorum. Evet, metal çubuğumla bataryamı yerinden çıkartıyorum dostlar. Aynı şekilde diğer taraftan da hafiften kastıracağım. Evet, bataryamın orta tarafı tuttu, bırakmıyor. Çift batarya olduğu için biraz zorluyor arkadaşlar açıkçası. Okey, bataryamız geldi. Evet, süper. Yine aynı şekilde bu etiketlerimiz kalsın arkadaşlar. Bu etiketimiz zaten çıkacak. Bir sonrakinde direkt kaldırarak yerinden çıkartabileceğiz bataryamızı. Bataryamı da köşeye bıraktım.
Evet, ekran konnektörümü yerinden çıkartıyorum. Ekranını deneyelim arkadaşlar. Direkt çıkacak mı? Genellikle yapışkanları çok sıkı olmuyor bu cihazların. Evet, biraz sıkı, hafiften yumuşatarak direkt açabiliriz arkadaşlar. Ekranın dört bir köşesini ısıtıyorum. Evet, yeterli olacaktır dostlar. Meşlerimi soktum. Ve plastik penamla direkt kaldırıyorum zaten ekranımı. Burayı da hafiften kastırıyorum dostlar. Yalnız tezgahımın üzeri full cam oldu. Biraz temizlik şart oldu şu an. Wow. Her yer cam. Bunlardan bir uzaklaşalım hızlıca. Çıtamızı da temizleyelim. Ondan sonra tezgahımızı silelim arkadaşlar.
Evet, cihazımı da köşeye koyuyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tezgahımı silmek istiyorum. Şu an fazlasıyla pis gözüküyor. Ben çok rahatsız oldum. Evet, üstüme de cam kırıkları sıçradı. Alkolümle birlikte. Evet, cihazımızı alalım arkadaşlar artık. Onarımıza devam edelim. Hızlıca kontrol edelim. Cam kırıkları var mı çıtamızda? Buralar temiz. Okey, herhangi bir sorunumuz yok. Burada hafif böyle bir yapışkanlar var. Onları alalım. Burada da var arkadaşlar. Evet, yeterli olacaktır. Ee, neyi unuttuk? Orijinal servis ekranımızı çıkartalım kutusundan. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranımız orijinal. Etiketlerini de çıkartalım dostlar. Buradaki etiketini de çıkarttım. Bu şekilde sizlere göstereyim. Evet. Ekranımı köşeye koyuyorum. Silikonumu çıtamın dört bir köşesine sıkıyorum dostlar. Evet, ekranımı alıyorum. Ve çıtama oturtturuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere ekranımı oturtturdum. Konnektörümü de takıyorum.
Bataryamı yerine oturtturuyorum. Batarya konnektörümü de yerine oturtturdum. Kasamı yerine oturtturdum dostlar. Kasamız okey. Ve mevcut olan vidalarımızın hepsini yerine montajını yapalım. O çıt diye çıkan ses kasanın yerine oturuşu arkadaşlar. Bir de bakıyormuşuz ekran kırılmış. <laughs> Parmak izi sensörümün konnektörünü de yerine oturtturdum. Üzerine koruma kapağını da yerleştireceğim şimdi onun. Silikonumu sıktım dört bir köşeme. Evet arkadaşlar, unutmadım. Etiketimi unutmadım. Bu şekilde yerine oturtturayım. Ve mevcut olan arka kapağımı yerine oturtturuyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Sim tray'imi de yerine oturtturuyorum dostlar. Ve cihazın power tuşuna basıyorum. Evet, bakın kasamız oturmamış.
Bu tarafını da kontrolünü sağlayalım. Evet, okey. Power tuşumuza basıyoruz. Görmüş olmuş, görmüş olduğunuz üzere Huawei yazımız geldi. Tezgahımı da temizleyeyim o ara cihazım açılırken. kırk ekranımı da buraya yerleştireyim arkadaşlar. Evet, görüntümüz geldi dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi dokunmatiğimiz de çalışıyor. Evet arkadaşlar, onarımımız bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.